Herkese merhaba. Ben wood-kit ailesinden Mücahit. Bugün hep birlikte Pi-Box gece lambasını yapacağız. İlk olarak ürünümüzün kutusunu inceleyeceğiz. Hemen sonrasında elektronik devre montajını yapacağız. Son olarak da ürünümüzün ahşap parçalarıyla birlikte devreyi birleştirip ürünümüze son halini vereceğiz. Eğer bu süreçte takıldığınız bir yer olursa bizlerle WhatsApp hattı üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Şimdi dilerseniz kutumuzu inceleyelim. Ürünümün kutusunu açıyorum. Kutuyu ilk açtığımda beni Pi-Box'ımın montaj kılavuzu karşılıyor. Sizler de buradaki talimatları uygulayarak ürünü kendiniz kurabilirsiniz. Hemen sağ tarafta ürünümün devre kartı yer alıyor. Buna bilgisayarınızın anakartı olarak da bakabilirsiniz. Üzerine yerleştireceğimiz komponentlerle bu devre kartı ürünümüzün yapımında çok büyük rol oynayacak. Hemen sol tarafta elektronik komponentlerimiz mevcut. Yani elektronik parçalarımız diyebilirim. Bu parçaları birazdan daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Hemen şöyle sağ tarafında ahşap parçalarım mevcut. Bu ahşap parçalarım ürünümüne hem görünümünü verecek hem de içerideki kabloların korunmasını sağlayacak. Son olarak bir adet boya setim ve fırçam mevcut. Bu boya seti ve fırça sayesinde ürününüzü, Woodkit'inizi dilediğiniz gibi boyayabileceksiniz. Ürünümün kutusu bu kadardı. Şimdi dilerseniz gelin elektronik parçalarımızı daha yakından inceleyelim. İlk olarak incelemeye Arduino'mla başlamak istiyorum. Arduino'mun dilerseniz şöyle paketini açayım. Paketimin içerisinden şöyle header'ım çıkmakta. Fakat biz bu header'ı kullanmayacağız. O yüzden paketine geri koyacağım. Tabii önce Arduino'mu çıkarıyorum. Arduino üzerindeki işlemciyle beraber bizim yazmış olduğumuz kodları çalıştırmakta büyük rol oynayacak. Yan tarafında bulunan pinlerle beraber de e, gerekli talimatları bu pinler aracılığıyla yolluyor olacağız. Yine sol tarafta bulunan e, güç girişiyle beraber isterseniz dışarıdan Arduino'muza güç verebilirsiniz. Ya da buradaki bağlantı portuyla beraber Arduino'ya kod yükleyebilirsiniz. Arduino'mun aynı zamanda bir adet de bağlantı kablosu mevcut. E, bu kabloyu Arduino ile bilgisayar arasında kod yüklemek için kullanıyoruz. Buradaki port Arduino'ya girerken buradaki port da bilgisayarımıza giriyor. Arduino'mdan hemen sonra jumper kabloları incelemek istiyorum. Paketimizin içerisinden bir adet yirmili erkek erkek, bir adet de onlu erkek dişi kablo çıkmakta.
Paketimizden aynı zamanda dört adet R G B L E D çıkmakta. Bu R G B L E D'in özelliği şu: normal bir L E D tek bir renkte yanabilirken R G B L E D yeşil, kırmızı ve mavi skalası içerisinde bulunan tüm renklerde yanma potansiyeline sahip. R G B L E D'lerden hemen sonra ise sırada potansiyometreler var. Potansiyometreler sayesinde ürünümüzde ışığımızın rengini ayarlayabiliyor olacağız. Bu potansiyometrelerden üç adet mevcut. Bu sayede yeşilin şiddetini, kırmızının şiddetini ve mavinin şiddetini ayarlayarak dilediğimiz renk tonunu tutturmaya çalışacağız. Burada da iki adet parçamız mevcut. Sağ tarafta dokuz voltluk pilim yer almakta. Bu pil devremize gücü sağlayacak. Sol tarafta ise anahtar ve pil başlığım yer almakta. Zamanı geldiğinde pilimi buradaki başlığa takacağım ve gerekli bağlantıları yapıp devremde gücü kontrol eden anahtarımı kullanabiliyor olacağım. Evet, tüm elektronik komponentlerimiz bu kadardı. Şimdi dilerseniz ürünün kurulumuna geçelim. İlk olarak Arduino'mu devre kartıma monte edeceğim. Bunun için aynı zamanda kutumun içerisinden çıkan vidalara ihtiyacım var. İlk olarak Arduino'mu alıyorum. Bu şekilde devre kartımın tam üstüne getiriyorum. Ee, Arduino'mun portu sağ tarafa bakacak şekilde olması gerekiyor. Yani dışarı bakacak. Buradaki vida, vida delikleriyle aynı hizaya getirdikten sonra bir adet vida alıyorum. Ve hatta şuradaki deliğe takacağım. Evet. Bir adet vidayı buraya oturttum. Vidam çıkmasın diye ters çeviriyorum. Ve bir adet somunu buraya takıyorum. Evet, ilk vidamı taktığıma göre şimdi gelin diğer vidaları da hemen hızlıca takalım. Evet, gördüğünüz gibi Arduino'mu devre kartıma monte ettim. Şimdi ise sıra ürünümüzün ışıklandırmasına yarayacak olan ledleri takmakta. R G B'lere dikkat ederseniz üç adet kısa, bir adet de uzun bacak bulunmakta. Devremize de dikkat ederseniz zaten R, G ve B mevcutken aynı zamanda bir de eksi işareti mevcut. Bu uzun bacağımız eksi işaretine girecek şekilde takmamız gerekiyor R G B ledimizi. Dilerseniz hemen takalım.
Buradaki eksi işaretimi sol tarafta şu şekilde yerleştiriyorum. Evet, ilk R G B'mi oturttum. Bunu inceliyorum. Bunun da şurada şöyle bir kontrol edelim. Evet. Bacakları biraz dar olabilir. Elinizle çok hafif açabilirsiniz bu bacakları. Evet, ikinci ledimi de oturttum. Evet, gördüğünüz gibi dört ledimi de oturttum. Şimdi sıra geldi bağlamış olduğum ledlerin Arduino ile bağlantısını yapmaya. Ürünümün kutusundan dört adet erkek erkek jumper kablo alıyorum. Şöyle bir tanesini ayıracağım. Birini daha ayıracağım burada. Sebebini şimdi göreceksiniz. Devre kartında yer alan e, red pinine bir tane jumper kablo takıyorum. Ve diğer ucunda Arduino'mda bulunan dokuz numaralı pine bağlıyorum. Şimdi yine bir tekli kablo alıyorum. Bunu eksiye takıyorum. Buradaki yer alan eksi pinine. Buradan da Arduino'mdaki G N D pinine bağlıyorum. Şimdi diğer iki pinimi alacağım. Bunları da sırasıyla green ve blue'ya takıyorum. Evet, oturttum. Buradaki e, green pinimi de, yani burada kırmızı kabloya tekabül ediyor. Green pinimi hemen dokuzun yanına, yani ona bağlıyorum. Blue'yu da on bire bağlayarak buradaki ledlerimin Arduino ile olan bağlantısını gerçekleştirmiş oluyorum. Potansiyometreler üç adet bağlantı noktasına sahip. E, potansiyometre ile devre kartı arasında bağlantı kurmak için de e, dişi erkek kablolara ihtiyacımız var. Şimdi dilerseniz bunları takımına geçelim. Şöyle üç adet dişi erkek kablo alıyorum. Ve potansiyometremin şöyle biraz tutayım. Uçlarına sırasıyla takıyorum. Şöyle, evet, taktım. Şimdi potansiyometrem sola doğru bakarken ne oluyor? Üstte turuncu kablom, ortada kırmızı kablom, altta da kahverengi kablom oluyor. Ee, ben bunu kırmızı rengine ayarlayan potansiyometre yapmak istiyorum. Şöyle geleceğim, bakın hiç hizayı bozmadan sırasıyla burada devre kartında bulunan pinlerden şu üçlüye takacağım.
Turuncuyu aldım. Sola ilk pine taktım. Kırmızıyı aldım. Yine sola ilk pine şöyle takacağım. Evet, taktım. Kahverengiyi de hemen yanındaki pine taktım. Potansiyometre ile devre kartı arasındaki bağlantıyı gerekli kablolar aracılığıyla yapmış olduk. Dilerseniz şöyle yaklaştırayım bağlantıyı daha iyi görmeniz için. Şöyle kamera odaklarsa evet. En baştaki pine bağladım. Şimdi aynı işlemleri diğer potansiyometre için de yapacağım. Potansiyometrede veri akışını sağlamak için devre kartından da Arduino'ya bir bağlantı yapmam gerekiyor. Şöyle bir adet jumper kablo alıyorum. Şöyle en üstte bulunan red potansiyometre ile e, işlem yapacağım şu anda. Ortadaki yeşil header'lara, yani yeşil bağlantı noktalarından en sağdakine bir adet jumper'ı bağlıyorum. Şöyle yaklaştırayım size. Daha rahat görün. En ortası boş. Ee, yeşil pinlerden en sağdakine takıyorum. Ardından ee, buradaki takmış olduğum kabloyu alıyorum ve şurada bakacağım, A sıfır numaralı pine takmam gerekiyor. Evet, A sıfır numaralı pine taktım. Bir adet kablo daha alıyorum. Yine aynı şekilde. Bu sefer green, e, yani yeşil rengi veren potansiyometreyi takıyorum. Bu sefer de A sıfıra değil de A bire takıyorum. Yani A sıfırın hemen yanına. Yani kırmızıyı taktığım pinin hemen yanına. Bir kablo daha alıyorum. Bunu da blue için kullanacağım. Şöyle takmaya çalışıyorum. Bunu da aldım. Bunu da A ikiye doğru takıyorum. Evet, bu bağlantılar sayesinde potansiyometrelerin Arduino'ya veri aktarmasını sağlamış olduk. Şimdi sırada devre kartımız ile Arduino arasındaki e, güç alışverişini sağlamak için bağlantılar yapmak gerekiyor. Öncelikle şöyle iki tane jumper kablo alıyorum. Bir tanesini bırakacağım ve burada devre kartında sağ üst tarafta bulunan G N D ve beş volt pinlerinden önce G N D'nin bağlantısını yapmak istiyorum. G N D'nin burada görmüş olduğunuz üzere iki adet pin girişi mevcut. Ben ikisinden herhangi birine bunu takabilirim. Şöyle rastgele takıyorum.
Ve G N D'nin ucunu, daha, yani diğer ucunu daha doğrusu yine Arduino üzerinde bulunan G N D pinine takacağım. Hemen şöyle getiriyorum. Burası biraz kablo karmaşası oldu ama şöyle yerleştireceğim. Diğer kablolarımın çıkmamasına özen gösteriyorum. Evet. G N D'min bağlantısını yaptım. Hemen beş volt için de aynısını yapacağım. beş volttan ikisinden birine takıyorum. Bunu da devre kartım üzerinde, özür diliyorum, Arduino üzerindeki beş volta takacağım. beş volt da şurada beş V yazıyor zaten. Şöyle oturtmaya çalışıyorum. Evet, beş volta oturttum. Evet, şimdi sırada potansiyometrelerimizi ahşap parçaya monte etmek var. Hemen parçalarımdan P dört numaralı parçayı alıyorum. Zaten burada sağ tarafında P dört diye yazıyor. üç adet delik mevcut gördüğünüz üzere. Burada pot R, yani pot red, kırmızı. Yani ben buraya kırmızı rengimi ayarlayan potansiyometremi takacağım. Hemen yanına G, yani green, yeşil, yeşil ayarlayan e, potansiyometremi takacağım. Burada pot B de blue, yani mavi ayarlayan e, potansiyometre olduğu için e, o potansiyometremi de buraya takıyor olacağım. Şimdi bu parçamı şöyle kenara bıraktım. Öncelikle hatta şu kenardan çekeyim. Potansiyometremi kendime doğru uzatayım. Benim şu an solumda kalan potansiyometre bağlantısına şöyle bakıyorum. Red yazıyor. Yani benim kırmızı rengimin tonunu ayarladığım potansiyometre bu. Öncelikle şöyle kenardan almış olduğum bir metal halka var. Bu metal halkayı potansiyometreme geçiriyorum. Şöyle bir çıkarıp çok ufak bir kontrolünü yapacağım. Evet. Şöyle taktım. Zaten direkt oturuyor. Ardından buradaki pot R ve pot G yazıları, hani buradaki üst, daha doğrusu kapının dış tarafı, hani bana bakacak şekilde tutuyorum. Bir elimle de bir elimle de burada sabit tutuyorum ben potansiyometremi. Buraya taktım. Hemen ardından bir adet somun alıyorum. Şöyle. Ardından buraya somunu geçiriyorum ve e, arkada potansiyometremi elimle tutarken bu somunu çeviriyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kırmızı potansiyometremi e, ahşap parçama bağlamış oldum. Hemen bu e, potansiyometrenin daha rahat çevirebilmesi için biraz önce kenardan aldığım e, pot cap'i üzerine doğru yerleştiriyorum. Şöyle tam döndüreyim. Pot cap'ini de şöyle yerleştirdim. Gördüğünüz gibi çok daha rahat bir şekilde ayarlama yapabileceksiniz. Şimdi dilerseniz diğer potansiyometreleri de hızlıca takalım. Evet, gördüğünüz gibi ahşap parçamı potansiyometrelerime yerleştirmiş oldum. Şimdi bu parçaların dışında olarak şöyle ben kenara alacağım bunları. Bir de P üç numaralı parçam var. Bu P üç numaralı parçamın ortasındaki delikten benim anahtarım ve pil yuvam geçecek. Yazı dışarı bak bakacağı için, daha doğrusu şöyle tutayım. Ee, yani şu şekilde takacağız zaten. Ee, benim yazım dışarı bakacağı için burada sadece benim anahtarım gözükecek. Ee, fakat pil yatağımı da içeriden geçirmem gerekiyor. Daha doğrusu pil başlığımı, özür diliyorum. Şöyle hemen kenardan alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aldım. Önce siyah kablomu geçiriyorum İçeri doğru. Tabi siyah kablomu geçirdikçe buraya pil başlığım takılıyor. Bunun için de şöyle biraz bükmem gerekiyor. Çok hafif. Şöyle. Heh. Evet, pil başlığımı da geçirdim. Şimdi sırasıyla diğer kabloyu da geçireceğim. Evet. Şimdi burada tek yapmam gereken anahtarımı içeri doğru bastırmak. Şöyle bastırıyorum. Zaten tık diye oturuyor. Evet, bu bağlantıyı da yaptık. Şimdi sırada ahşap parçalarımızın tamamını yerleştirmek ve sonrasında ürünü çalıştırmak var. İlk olarak P bir numaralı parçamı alıyorum ve bu parçamı ters çeviriyorum. Çünkü bu parçamız bizim zemin parçamız olacak ve buradaki yazı aşağıya bakması gerekiyor. Şöyle koydum. Hemen ardından P iki numaralı parçamı alacağım. P iki numaralı parçam da yazı dışarı bakacak şekilde, yani bu yazı yukarı bakacak şekilde e, takılması lazım. Şöyle geldim üst tarafa doğru.
Burada delikleri yerleştirdim ve kuvvet uyguluyorum. Evet, kuvvetimi uyguladım. Hemen sonrasında P üç numaralı parçam geliyor. P üç numaralı parçam da neydi benim? Hemen şöyle getiriyorum. Ee, anahtarımı takmış olduğum parçaydı. Zaten anahtarımın dışarıda kalması gerektiği için o da bu şekilde gelecek. Şöyle getiriyorum. Şöyle göstereyim. Gücümü uygulayacağım. Evet, birini taktım. Diğerini de taktım, oturttum. Evet. Şimdi dilerseniz ee, sırada, sırada zaten P dört numaralı parça var devremizle birlikte. Şöyle ben devremi alıyorum. Burada alttan geçireyim. Çok özür dilerim. Bu P üç numaralı parça e, solda kalacaktı. Yani Arduino'mun buradaki portlarının sağa bakması gerekiyor o yüzden. Burada takıldı R G B ile de. Evet, böyle geçirdim. Şu R G B ledimi bir daha takacağım. Eksi kutbu neredeymiş? Evet. Şöyle takmaya çalışıyorum. Heh, evet, bir daha taktım. Şimdi P üç numaralı parçamı takayım. P üç numaralı parçamı önce yukarıdan geçiriyorum. Evet, geçiriyorum. Şimdi bir de oturtması var. Şöyle oturtuyorum. Evet, oturttum. Devre kartımı şöyle itebilirim. Dilerseniz P beş numaralı parçayı takmadan pil bağlantılarımızı da yapalım. Hemen şöyle pilimi aldım. Ardından buraya pil başlığıma bakıyorum. Ee, şekiller karşı karşıya gelecek şekilde, yani altıgen şekil yuvarlağa, yuvarlak şekilde altıgenin gelecek şekilde takmam lazım. Şöyle getiriyorum üst üste ve birazcık güç uygulamam gerekiyor. Evet, gücümü uyguladım. Bu pilim şimdi kenarda kalsın. Burada pil ve anahtarın da bağlantılarını yapmamız gerekecek. Öncelikle ben burada anahtarımın olduğu kabloyu alıyorum ve buradan artı güç geçeceği için e, V I N pinine bağlamak istiyorum. V I N pini tabii ki şurada arada kalıyor biraz.
V I M pinini burada biraz zorlanabilirsiniz ama hiç sıkıntı değil. Evet, V I M pinini oturttum. Buradan pilimden gelen kabloyu da e, G N D'ye bağlamam gerekiyor. Burada aynı zamanda e, Arduino üzerinde totalde üç tane G N D var. Bir tanesi de bu tarafta yer alıyor. Yani e, dijital pinlerin olduğu yerde S D A S C L tarafında. Buradaki e, kaçıncı pinmiş bakalım? bir, iki, üç, dört. Dördüncü pin. Yani sağdan sola doğru sayınca dördüncü pinmiş. Buradaki G N D'ye taktım. Pilimi de şöyle devremde boş bir yere atacağım. Burada kalsın diye. Şöyle kendime doğru çeviriyorum. Şöyle biraz daha iyi dursun. Ve P beş numaralı parçamı alıyorum. Burada P beş yazıyor ama ha, odaklayabilirse kamera, evet, P beş. Yine yazı dışarı bakacak şekilde, bana bakacak şekilde getiriyorum. Şöyle, evet. Burada bir, heh, şöyle havada dursun birazcık. Ahşap parçalarımı şöyle oturtuyorum. Ve evet. Sadece artık ürünümüzün, hatta şöyle ortaya çekeyim. Ürünümüzün kapağını kapatmak kaldı. Hemen kapak parçasını alıyorum. Kapak parçamda P altı numaralı parça. Direkt zaten ürünün üstüne doğru getiriyorum bu parçayı. Şöyle biraz kuvvet uygulayınca oturacaktır. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün montajını tamamladık. Dilerseniz ürünümüzü çalıştıralım. Şöyle ışığı açıyorum. Şu anda beyaz yanıyor. Şöyle biraz maviyi kısacağım. Işık yeşile döndü. Yeşille kısarsam ışık iyice kırmızıya dönecek. Kırmızıyı tamamen kapattığımda ise şöyle çok düşük, şöyle bir kontrol ediyorum. Sadece Arduino'mun ışıkları yanıyor. Bu da mecburen yanmak zorunda zaten. Şu an yeşili açtım. Şöyle yeşili bir daha kapatıyorum.
Bir de maviyi açıyorum. Şimdi biraz mesela şu anda mavi ile yeşil yarı yarıya vermeye çalıştım. Bana turkuaz rengini verdi. Belki şu an kamerada nasıl gözüküyor tam bilmiyorum ama benim şu an gördüğüm turkuaz bir ışık. Şu maviyi kapatıp biraz kırmızı versek ve evet, sarı ışığı elde ettik. Kırmızının dozunu biraz daha arttırırsam da zaten turuncu oluyor. Evet, ürünümüzü tamamladık. Ürüne ait detaylı kod anlatım videosu için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Umarım benimle birlikte eşsiz bir deneyim yaşamışsınızdır. Sizleri sosyal medya hesaplarımızda bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.